Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Sevgililer Günü ile ilgili küçük sürprizler bıraktım. Ee, Sevgililer Günü'nde e, sizleri mutlu edecek bazı bilgilerle geliyor olacağım bu videoda size. En önemli ve hepinizin hem çok sorduğunuz hem çok merak ettiğiniz evlilik tarihleriyle ilgili geldim. Astrolojide bize en çok sorulan e, sorulardan biri hangi gün evlenelim? Hangi gün evlilik için daha uygundur? İşte size tüm bunları belirteceğim iki bin yirmi beş yılında tek tek hangi ay hangi gün evlilikle ilgili uygun, bu anlamda başlangıç yapmak için, nikah tarihi almak için hangi günler uygun, bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Tabii ki dikkat etmeniz gereken günlerin de bilgilerini vereceğim. O günlerde de aman ha diyeceğiz birazcık. Ee, aynı zamanda size ilk başta tabii ki burçların aşkla ilgili nasıl olduklarını, ilişkilerde nasıl olduklarını, neler bekledikleriyle ilgili de kısa kısa burç burç bunları geçiyor olacağım. Videoya başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum ki videoda vereceğim tarihler tamamen genel olarak belirlenmiş tarihler. Burada esas olan şey sizin doğum haritanızdır. Buna baz alarak seçim astrolojisi kullanılarak tarih belirlemek en uygun olanıdır. Ama ben burada hepinizin tabii ki doğum haritalarını bilemeyeceğim için genel olarak e, göksel e, gezegenlerin açılarına göre uygun olan, iyi olan günlerden bahsediyor olacağım. Eğer özellikle böyle bir danışmanlık almak istiyorsanız e, açıklama kısmında mail adresimi bırakacağım. Buradan e, seçimsel astroloji yaparak sizin için en uygun tarihi belirleyebiliriz. Bunu da lütfen e, önemli bir bilgi olarak e, söylemek istedim. Çünkü illa bu e, bahsettiğim tarihler sizin için e, haritanızla eşleştirilerek, bakılarak uygunluğu teyit edilmesi de aynı zamanda gerekiyor. Ama e, bazı insanlar benim böyle bir bütçem yok, ayıramıyorum falan dediğiniz noktada e, gök o gün için genelinde uygun olan, olumlu olan tarihleri size veriyor olacağım. Dikkat etmeniz gereken tarihleri de veriyor olacağım. Evet, öncelikli olarak neden başlayalım? Bugün tabii ki aşk günü, sevgililer günü. E peki burçlar neler yapıyor bugün de? Nasıl aşk içinde nasıllar, ilişki içinde nasıllar, neler bekliyorlar? İşte tek tek burç burç bunlardan bahsediyor olacağım. E, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi, dikkatlice izlemenizi, tarihlerle ilgili notlar almanızı, işte eğer bahsettiğim burçla ilgili sevginiz varsa işte onu nelere özen gösterilmiş, bunları not almanızı tavsiye edeceğim. Tabii ki de bu videoda bahsettiğim burçlarla ilgili, tarihlerle ilgili bunu bu sene evlenecek olan arkadaşlarınıza bu videoyu gönderebilirsiniz. Altına yorumlar yazabilirsiniz. İşte benim de sevgilim işte Boğa burcu, benim de sevgilim Aslan burcu gibi gibi. Bunları yazıp yorumlar bırakabilirsiniz ve tabii ki de kanala abone olmayı da unutmuyorsunuz. Evet, başlayalım. Sevgili koçlar, siz aşk hayatında nasılsınız? Koçlar birazcık daha tez canlıdır, hareketlidir, heyecanlıdır. O yüzden ilişkiye bak başlama noktasında gayet cesaretliler. Aniden bir ilişkiye başlarlar. Fakat biraz ilişkiyi sürdürme noktasında Birazcık böyle, e, çok istikrarlı olamayabilirler. Aniden ilişki bitirişleri yapabilirler. Bu noktada birazcık o işte tez canlı olmaları, hemen her şeyi, e, den sıkılıp hemen harekete geçme olgusuyla ani başlangıçlar, ani bitişler yapabilirler. Macerayı çok severler. Onunla birlikte, e, hareket etmek, spor yapmak, e, Koç burcunun o maceracı özelliğini destekleyecek, e, e, aktivitelerde bulunarak ilişkinize daha da hareket edebilirsiniz. Yani Koç burcu deyince böyle bir anda hadi hadidir. O mesela hadi hemen yapalımdır, harekete geçelimdir. O cesaret verendir. O yüzden bu anlamda Koç burcu ilişkilerde birazcık daha size cesareti veren, hareketi veren, birazcık daha ağzından çıkanı bazen, e, sö-, e, kulağı duymadığı için de, de ilişkide bazı kırgınlıklara sebep olan bir burçtur. Bu anlamda birazcık dikkatli olmasını ve keskin virajlı olmasını birazcık torpileyebilmesi, yani ilişkilerde birazcık da ben merkezcidir Koç burcu. O yüzden onu dengeleyecek burç ise Terazi burcudur. Çünkü Terazi onun e, yedinci evidir. E, ve evlilikle ilgili o terazinin biz deme olgusu, daha dengeli olma olgusu Koç'u dengeleyecek olan burç olarak önümüze de çıkıyor. Sevgili boğalar, siz birazcık daha huzur isteyen, güven isteyen bir burç olarak ilişkide sizin için en önemli olan şey huzurdur, güvendir. Yanınızdaki kişiyle kendinizi güvende hissetmektir. Bu hem maddi anlamda hem manevi anlamda onunla huzur bulmak, birlikte, e, e, güven içinde yaşayabilmektir sizin için en önemli temel konu. Aynı zamanda, e, boğa burçları birazcık daha yemeğe düşkün olduğu için partnerinin onunla böyle güzel yemek, e, konularında anlaşıyor olması, onun yemekle, e, tadını birazcık besliyor olabilmesi lazım. Zaten boğa burçları yedirir, içirir, doyurur. O zaten partner, partnerini o anlamda o kadar çok besler ki kendi yapamasa bile bununla ilgili organizasyonlar mutlaka yapar. En iyi restoranı bulur, en iyi ne nerede yenilir, ne nerede içilir mutlaka bir boğa burcu bunu çok iyi bilir. E, o yüzden ilişkide birazcık daha güveni, onun hoşlandığı şeyleri, istikrarı, e, sağlamcı olmayı verirseniz boğa burcuyla çok gayet keyifli anlaşabilirsiniz. Boğa burcu güvenilir bir burçtur. O yüzden, e, size ilişkide güveni verecek, sağlamlığı verecek, istikrarı verecek, sabrı verecek. Çok da sabırlıdır bir burçtur. O yüzden size sabırlı olmayı öğretecek, size, size karşı daha sabırlı olacak bir burçtur. Aman ha, sabrını taşırmayın. O zaman da Boğa burcunun çok fena yönlerini görebilirsiniz. Boğa burcunun tabii ki de onu tamamlayan burç ise Akrep burcudur. yedinci evi Akrep'e denk gelmektedir. O yüzden Akrep burcuyla böyle bir tamamlanma yaşarlar. Sevgili İkizler Burcu, siz maceranın burcusunuz. Sizin için maceracı olmak, böyle birazcık daha meraklı olmak, birazcık daha işte didiklemek, birazcık daha e, bilgi sahibi olmak sizin için önemli. O yüzden siz aslında partnerinizle birlikte daha fazla değişik aktivitelerde bulunmak, daha farklı e, konular içinde olmak, onunla iletişim halinde olabilmek sizin için önemli olacak. Onunla siz aslında sohbet ediyor olabilir, partnerinizle sohbet edebildiğiniz bir ilişki sizin için önemli olacak. Onunla o bilgi alışverişini e, sağlayabiliyor olmanız gerekecek. İkizler Burcu birazcık çabuk sıkılır. Oradan oraya, oradan oraya çapkın demek istemiyorum. <laughs> Şu an eminim e, video karşısında ikizler için bu kesin söyleniyordur ama çapkın demek istemiyorum ama birazcık çabuk değişebilir duyguları. Çabuk sıkılabilir. E, o yüzden ama aynı zamanda da farklı ortamlara çabuk adapte de olabiliyor. Daha pratiktir, daha keskin zekası vardır. Sizi zekasıyla, düşüncesiyle, e, e, fikirleriyle etkileyebilir. E, bu, bu anlamda İkizler Burcu'nun iyi taraflarını almakta fayda var. E peki İkizler Burcu'nu ne tamamlıyor derseniz tabii ki Yay burçları. İkizler Burcu'nu tamamlayan burçlar. Yayın o derin felsefi konularıyla ikizlerin o e, değişken, e, daha yüzeysel bilgiye ihtiyacı olan kısmı tamamlanmaktadır. O yüzden yay burçları İkizler Burcu'nu tamamlayan burçlardır. Sevgili yengeçler, siz aşkta ise daha anaçsınız. Siz koruyansınız, kollayansınız. Sizin için eviniz, aileniz çok önemlidir. E, bir yengeç e, burcuyla eğer evliyseniz ya da bir ilişki yaşıyorsanız o zaten o anaçlığını, o sizi koruyup kollamasını, sahip çıkmasını göreceksinizdir. Yengeç burcu olan insanlar yedirmeyi, içirmeyi, kollamayı, bakmayı, korumayı çok iyi bilirler. Bu anlamda tam bir aile burcu diyebiliriz Yengeç burcu için. Onunla birlikte bir yuva kurmak, bir ilişkiye başlamak, bir aşka başlamak gayet keyiflidir. Daha duygusaldır, e, duygularını e, ön planda yaşayabilir. Ama bunu çok da aşırı derecede de ortaya da dökmez. Birazcık daha e, karşı tarafında onu anlamasını bekler. Bu anlamda yengecin duygularını kırmamak, onunla daha güzel bir yuva kurma konusunda dikkatli olmak gerekir. Peki yengeci ne destekliyor derseniz, yengeci de tamamlayan burç Oğlak burcudur. Onun yedinci evine düşer. O yüzden yengeçler oğlaklarla daha böyle dengelenirler. Sevgili aslanlar, siz ise gösterişin, kendini göstermenin, ben buradayım diyen burcu olarak sizin için ilişkilerde en önemli şey kendinizi gösterebilmek, tanıtabilmek, ön planda olabilmek. Birazcık egonuzu ilişkilerde devre dışı bırakmanızı tavsiye ediyorum. Aslan burcunu ilişkilerde onu birazcık daha pofpoflamak, sen yaparsın, sen bilirsin, sen bunu daha iyi yapıyorsun dediğiniz zaman ilişkide Aslan burcundan daha iyisi yoktur.
O size elinde olan her şeyi döker. Her şey sizin için her şeyi yapmaya çalışır. Sizin için her şeyi oldurmaya çalışır. O yüzden birazcık aslanın o egosunu okşarsanız ilişkilerde gayet keyiflidir. Aslan burcu eğlencenin burcudur. Sizi eğlendirir, keyiflendirir, gezdirir, tozdurur. Bu anlamda da Aslan burcu o ait ilişkide gayet keyiflidir. Peki Aslan burcunu tamamlayan burç hangisi? Kova burcu. Kova burcuyla eksikliklerini tamamlar. Sevgili Başaklar, siz aşkta daha böyle titizsinizdir, daha böyle mantıksınızdır. Sizin için e, duygulardan çok daha karşı taraflı olan mantığınızın uyması önemlidir. E, düşünceler, tavırlar, hareketler, ne kadar ince düşündüğü, ne kadar e, detaylara indiği sizin için önemlidir. Siz daha çok bunları e, önemsersiniz. Sizin için ince düşünmek önemlidir. Yaptığı bir hareket, bir tavır sizi mest edebilir. Bu anlamda Başak Burcu'nun o e, detaycılığını, o ince düşüncesini, çünkü o kendi öyle düşündüğü için, her şeyi planlayıp hesapladığı için karşısından da bir tık bunu görmek ister, bir tık bunu yaşamak ister. O anlamda Başak Burcu'nu bu konularla ilgili e, desteklemeniz e, Başak Burcu'nu keyifli ilişkide daha keyifli olmasını sağlayacaktır. Peki Balık, Başak Burcu'nu ne tamamlar derseniz Balık Burcu tamamlar. yedinci evinde Balık Burcu vardır Başak Burcu'nun. O yüzden balıkla birlikte tam bir e, birliktelik, tam bir uyum içinde ilişki yaşayabilirler. Sevgili teraziler, siz terazi deyince eşit, denge, uyum, sanat, güzellik hepsi gelir. Bir terazi için en güzel ilişkide olabilecek şey o dengeyi sağlamaktır. Çünkü terazi biz demeyi bilir, biz olmayı bilir. Zaten o ilişkileri çok da iyi yönetir. Bir teraziyle birlikteyseniz kendiniz hayatınıza böyle güzellikler çekersiniz, sanat çekersiniz, uyum çekersiniz, denge çekersiniz. O yüzden ilişkiler e, tam yaşayacak burç ne derseniz tabii ki de terazi çok iyi bilir. Siz ona e, aslında birazcık daha kibar davranmayı, onun e, o istediği güzellikle ilgili, e, estetikle ilgili, sanatla ilgili konuları birazcık ona desteklemeyi, onu anladığınız, onunla uyum içinde olmaya çalıştığınız zaman terazi zaten elinden geleni sizin için yapacaktır. Peki terazinin bu sürekli biz demesini dengeleyen burç hangisi derseniz tabii ki de koçlar. Terazi koçlarla birlikte denge halindedir. Sevgili akrepler, siz aşkta ise e, çok e, daha böyle derin, tutkulu, e, aslında akrep burçları birini sevdiği zaman çok tutkulu sever, çok derin sever, çok sahiplenir. Onun için e, çok önemlidir karşısındaki insan. Yani sonuna kadar derler ya, işte akrep burcu için bu tabir edilir. Sonuna kadar, dibine kadar sevdiğimi sever. E, çok da sahiplenir. İlişkisi için çok da fedakarlık verir. Ama tabii ki de akrep burçları birazcık E, krizleri yönetmeyi sever, birazcık daha böyle krizleri ortaya çıkarmayı sever. Birazcık kıskançtır, işte orada birazcık e, dipleri, köşeleri arar. Ona yaptığınız bir yanlışı mutlaka bulur ve mutlaka da ortaya çıkarır. O yüzden akreplerle ilişkide ona karşı yapacağınız yamuklara karşı çok dikkatli olmanız gerekiyor. Akrep burcunu hangi burç dengeler derseniz tabii ki de boğa burçları dengeler. Sevgili yaylar, e, siz aşkta ise macerayı, keşfetmeyi, derine inmeyi, derin düşünceleri, bunlar sizin için önemli olacak. Bir yay burcuyla birlikteyseniz onunla bol bol seyahat yapın. Yeni yerler, yeni mekanlar görün, yeni ülkelere gidin. Çünkü yay için keşfetmek, öğrenmek çok önemlidir. Yeni yerler görmek, e, onunla yeni bir konser, hiç bu zamana kadar gitmediği bir konsere götürmek, onunla farklı bir e, alanda, onun hoşlandığı zevkler e, çerçevesinde farklı bir alanda yeni e, dünyalara adım atmak yay için gayet keyiflidir. Yayı mutlu etmek istiyorsanız onun için daha onun öğrenebileceği, derine dalabileceği, yeni bilgiler öğrenebileceği şeyleri hayatına çekmenizi tavsiye ederim. Peki yayları ne tamamlar derseniz tabii ki de yedinci evinde bulunan ikizler burçları evlilikle ilgili özellikle gayet yayları tamamlıyordur. Sevgili oğlaklar, siz ise daha mantık odaklı, daha e, sizin daha böyle ciddi, daha sorumluluk alan taraflarınız vardır. Bir oğlakla birlikteyseniz o sizin için herkes şeyi organize eder, planlar kurar, sizin için sorumluluk alır, sizin için hayatı daha düzenler, sizin için daha kuralları, sınırları belirler. O yüzden oğlan o ciddiyeti sizin hayatınızdaki belki belki çok rahat olan bir kişiyseniz ya da çok duygusal bir kişiyseniz işte o sizi tamamlamak için oldukça destekleyicidir. O yüzden bir oğlakla birlikteyseniz lütfen onun işini önemseyin. Onun hayatındaki sorumluluklarını önemseyin. Eğer bunları önemsemezseniz oğlak kişisinin sizinle mutlu olma olasılığı biraz zor. Çünkü onun için işte başarılı olmak, iş hayatını yükseltmek, kendini işte iyi bir yere konumlandırmak çok önemlidir. Peki oğlağı ne tamamlar derseniz Yengeç burcu tamamlar. Sevgili kovalar, siz aşk hayatınızda ise daha entelektüel olmak, daha farklı teknolojik konularda olmak, daha özgürlükçü olmak, bunlar sizin için önemli. Hani bir kova ile birlikteyseniz onu çok sıkmamalısınız, onu çok baskılamamalısınız. O daha rahat olmalı ilişkide, daha sosyal olmalı. Arkadaşlarıyla birlikte, sizinle birlikte o ortamlara girebilmeli, daha aktif olabilmeli. Onu birazcık daha böyle kısıtlayamazsınız. O yüzden bir kova birlikteliğiniz varsa, kova burcu ile birlikteyseniz daha entelektüel yanınızı geliştireceğiniz, daha özgürlükçü olacak, onu daha boğmayacağınız bir ilişki içinde olmanızı tavsiye ederim. Kovaları ne tamamlar derseniz tabii ki aslan burçları tamamlar. Kova ile aslan gayet uyumludur.
Sevgili balıklar, siz ise sevginin, fedakarlığın, duygusallığın, e, temsil eden bir burç olarak ilişkide sonsuz sevgi arıyorsanız balık burcu size bunu karşılıksız olarak verir. E, çok fedakardır, sonuna kadar ım, size duygularını, e, yap, yapacaklarını sonuna kadar açar. Burada işte balığın o duygusallığını zedelememeniz gerekiyor. Çok hassastır. Birazcık daha onu anlamanız. O size bu kadar adım atarken, on adım atarken sizin de onu birkaç adımla desteklemeniz gerekmektedir. Onun o içinden gelen sevgi, fedakarlık e, durumunu zedelememeniz, onu kırmamanız gerekiyor. Peki balık burcunu ne tamamlar dersek, işte bu kadar sevgiye birazcık daha mantık diyen Başak Burcu tamamlar. Evet, burçlar aşkta nasıl? Az çok böyle ufak ufak, çok detaya girmeden daha çok şey söyleyebiliriz inanın burçlarla ilgili ama ufak ufak neler olur onlardan bahsettim. Şimdi size evlilik tarihlerine iki bin yirmi üçte önce olumlulardan başlayalım. Olumsuzları sona bırakalım. Dikkat etmemiz gereken, çünkü böyle bir sevgililer gününde ilk olumsuzluklarla başlamayalım. Size önce e, e, şu an Şubat ayındayız. Öncelikle şunu bahsedeceğim. E, şu, şu an Venüs Koç burcunda, Mart ayı itibariyle retro hareketine başlayacak. O yüzden Mart Venüs retro hareketteyken orada bir de Merkür de retroya gidecek. E, o yüzden Mart ayı ile ilgili bir tarih vermeyeceğim. Çünkü Venüs e, astrolojide evlilik, ilişkiler, aşkla ilgili bir gezegendir. Merkür de bir imza atmak, sözleşme yapmak, imza ile ilgili her türlü işlemdir. O yüzden bir evlilik tarihi almak istiyorsanız Mart ayını mümkünse es geçmenizi tavsiye ediyorum. Bir de e, dediğim gibi bu tarihler genel tarihlerdir. Natal haritanız baz alınmalıdır. Herkesin haritası e, esastır. Orada sizin gezegenlerinizin konumları, retro hareketleri gibi birçok şeye bakılır. O yüzden e, bunlar genel bilgilerdir. E, hiçbir şey asla ve asla değildir veya kesin bu tarihte olmalıdır değildir. O yüzden bu tarihleri e, cebinize koyarak ilerlemenizi tavsiye ederim. O yüzden Mart ayında Venüs retro olduğu için herhangi bir tarih vermeyeceğim. Merkür de aynı zamanda retro. Nisan ayı ile başlıyoruz olumlu şeylere. E, yirmi iki Nisan bu anlamda keyifli. yirmi beş Nisan özellikle kalıcı bir ilişkiye adım atmak istiyorsanız yirmi beş Nisan tarihini uzun soluklu kalıcı bir ilişki için yirmi beş Nisan tarihini kullanabilirsiniz. Mayıs ayına geldiğimizde yirmi iki Mayıs e, bu anlamda gayet keyifli bir tarih. E, Haziran ayına geçiyoruz. Haziran ayında beş Haziran, yirmi dört Haziran ve yirmi beş Haziran. Özellikle yirmi dört ve yirmi beş Haziran daha daha güzel, daha daha keyifli. Ee, burada Güneş Jüpiter Yengeç'te, yeni ay var bir Yengeç'te. Yengeç zaten ev, aile, yuvayla alakalı. İşte bir aile kurmak için yirmi dört yirmi beş Haziran gayet keyifli. Temmuz ayında altı Temmuz bu anlamda gayet keyifli. Sonrasında Merkür Retrosu başlayacak. Zaten olumsuz tarihlerde Merkür Retro tarihlerini de vereceğim. Bunlara da dikkat edersiniz.
Ağustos ayında on iki Ağustos şahane. Venüs ve Jüpiter Yengeç Burcu'nda bir kavuşum yapacak. Tam da yaz ortası. E, on iki Ağustos'ta bence gayet kullanılabilir tarih. Yaz, yaz için, e, kullanabileceğiniz zamanlar. yirmi, yirmi Ağustos'umuz var ve yirmi altı Ağustos'umuz da var. Bu on iki Ağustos'ta da zaten Merkür'de bitiyor. O yüzden bence bu Venüs-Jüpiter kavuşumu Yengeç'te gayet kullanılabilir, gayet keyifli. Eylül ayında on altı Eylül'ü baz alabiliriz. Ekim ayında sekiz Ekim'i baz alabiliriz, yirmi sekiz Ekim'i baz alabiliriz. Aralık ayında yedi Aralık'ı baz alabiliriz. Evet, şimdi bu, bir de şunu söyleyeceğim. Bunlar nikah tarihleri olmalı. Yani imzayı attığınız tarih, düğün salonunda düğün yaptığınız zaman değil. Şimdi burada bir ayrımı olsun lütfen. Çünkü hep soruyorlar. Düğünün günü mü, nikah günü mü? Eğer salonda nikahınızı yapmıyorsanız, ayrı zamanlarda düğün ve nikah yapıyorsanız nikah imza attığınız tarih bu bahsettiğim tarihler olmalıdır. Peki aman ha Serap dikkat edelim, bu tarihe de evliliği denk getirmeyelim dediğim zamanlar var mı? Evet var. Ne dedik? Mart ayında Venüs Retrosu başlayacak. üç Mart on iki Nisan tarihleri arasında olacak ki bunu Mart'ın başı itibariyle, hatta e, böyle Şubat'ın yirmisi itibariyle de gölgeli günleri başlayacak. O yüzden birazcık dikkat alabilirsiniz ama asıl Mart ayı itibariyle. Merkür Retrosu üç, bu sene üç tane olacak. İlki on altı Mart, altı Nisan, e, ikincisi on dokuz Temmuz, e, on Ağustos, üçüncüsü on Kasım, yirmi sekiz Kasım tarihleri arasında olacak. Bu tarihlere nikahınızı getirmemenizi tavsiye ederim. Şimdi Nisan ayında ekstra dikkat edelim. Ee, ve olumsuz böyle gördüğümüz bu tarihlerde de mümkünse nikahımızı denk getirmeyelim dediğimiz tarihler. yirmi bir Nisan, yirmi üç Nisan, yirmi yedi Nisan. Nisan ayı için bunlar. Mayıs ayında böyle bir tarihimiz yok. Haziran ayına geçiyoruz. dokuz Haziran, on beş Haziran ve yirmi iki Haziran. Temmuz ayında yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş Temmuz. Ağustos ayında bir Ağustos, dokuz on Ağustos ve yirmi yedi Ağustos. Eylül ayında yirmi yirmi bir Eylül ve yirmi dört Eylül. Ekim ayında on bir Ekim, on dört Ekim, Kasım ayında üç ve dört Kasım, sekiz Kasım, yirmi yirmi bir Kasım ve otuz Kasım. Zaten Kasım ayının onundan sonra da zaten Merkür Retrosu da başlıyor. Buna da dikkat ediyoruz. Aralık ayında dokuz Aralık, on yedi Aralık, yirmi bir Aralık ve yirmi dört Aralık. Bunlar da dikkatli olalım. İşte nikah tarihi seçenler için mümkünse belki bu tarihleri baz almazlar diye ufak bir bilgilendirme oldu.
Ee, bugün Sevgililer Günü. Umarım bu video size keyifli gelmiştir. Ee, evde böyle otururken illa bir sevginiz olmasına da gerek yok. Belki de hayatınıza biri çekeceksiniz. İşte hangi burç olsun, o burcun özellikleri neler, bana neler katar, ilişkide neler olur? Ya da bir evlilik tarihi planlıyorsunuzdur. Bugün Sevgililer Günü bir evlilik teklifi almışsınızdır. Peki bugün hangi günü planlayalım? Teklifte hazır elimizde, hazır cebimizde hangi güne evlilik tarihimizi denk getirelim diyorsanız işte bu video tam sizlere göre oldu. Umarım faydalı olur. Hepinize şimdiden çok mutlu, çok güzel bir Sevgililer Günü ve çok güzel evlilik tarihleri diliyorum.